Selam arkadaşlar. Dünyanın en iyi oyuncusu Muhammed Kurt ve ben tekrardan bir LoL'deyiz. Tekrardan bir League of Legends videosu çekiyoruz tekrardan.
Ben yokum. Geliyorum. Bir dakika oradayım.
Eğer videoları beğeniyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Efsane videolarla karşınızda olacağız. Umarım beğeniyorsunuzdur videoları. Şimdi abicim ne kasacağız biliyor musunuz Veigar'a? Ben de bilmiyorum ki. Elo arkadaşlar Challenger 2500 LP. Bilginiz olsun.
Hadi be oraya.
Bildiğiniz üzere arkadaşlar 8 sezondur bütün sezonları Challenger bitiren
Aynen kanka.
arkadaşım yanımda. Geçen sezonun Worlds finalisti. Kanka sesini biraz arttırsana ya.
Abi biraz kulak takıp vereyim de.
Şako şuna bir gank patlat da bitireyim şunun götünü oyunu. 6'ya kadar sakin abi. 6'ya kadar sakin. Hasar yiyebiliriz. Onu yiyebiliriz. Bunu yiyebiliriz. Sıkıntı yok. Ses de eşitiz. Helal lan Johnny. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünya Vayne birincisi. Mami sen niye alçak gönüllüsün ki? Doğruları söyle.
Abi birinci büyük ihtimalle ikinci ben genel değil.
İyi. Adam. Güzel. Flash'ı gitti. Güzel. Sesi çok az geliyor uşağım.
Hop gördüm. Bak yarısında kalktım.
Arkadaşlar bu arada Muhammed Bulgar göçmeni.
Oha. Aa!
Bulgaristan'dan tanıdıklar varsa selam olsun.
Aman! Farmer! Gelen canı sağ çıktı.
Oğlum şimdi de çok gelmeye başladı.
Ya adam 5 canı kaldı kanka. 5 can kaldı. 5 5.
O neydi lan? Ah be.
Ya abi 5 can kalınır mı? Kodumun büyücüsü. Ayıp ettin.
Kalınır. Ben bir can kaldığını hatırlıyorum.
Ya dedim kira olur farm keser. Adam büyücüleri daha çok vurdum.
Kule vur. Vur oğlum. Ah be oğlum.
İyi, bir tane daha vurduk.
Enemy triple kill.
Oha.
Oo.
Oh Johnny. Oh Jerry. Oh.
Abi bir anda şeyi verdik. Başarıyı verdik.
Ha?
Bir anda şeyi verdik. Başarıyı verdik abi. 3 dediği için ama.
Yapacak bir şey yok. O ne lan? O nasıl bir gank ama? Hop, o nasıl bir gank? Johnny.
Orn nerede?
Ulan. İyi güzel bir.
Abi.
An ally has been slain.
Ya kaçamıyorum ki.
Ama artık reset almam lazım diyecektim.
Ghost yok. Ben bu arkadaşa dayama döşeme yapacağım.
Çok güzel bir base arkadaşlar.
Rez al kanka bunu.
Çok güzel bir base.
Ama ben bu adama dayama döşeme yapacağım, haberin olsun.
Heh. Tamam.
Abi adam yaşar. Biraz mavi saydın haberin olsun.
Tamam. Kim?
Bro.
Trundle.
Hı hı.
Turu baba oley. Turu baba. Dostum dostum. Güzel dostum.
Ben W geliştiriyorum ya.
Hı hı.
Oradan hasar atmak için. Takla atamadım, hiç kaçamadım. <laughs> Can biçen alacağım lan. Bu el fantezi olsun. Hı. Ben yemeyeceğim. O değil.
Ne yemeyeceğim lan?
Yemek. Ya Allah Allah Allah. Diyorsun ne yapıyorsun?
W'si korkutuyor ya. Ultisini bana sektirebilir mi? Ben şunu gel keselim. Helal oğlum. Bu kadar ya. Bir saattir bekliyorum.
Allah'ın adamım.
Enemy
Farm gene farm. Gene farm. <laughs> Kodum bir şey.
Tamam. Hiç pushlamayacağım arkadaşlar. Reset'i alacağım. Gerek yok. Aslında pushlayabilirim. Gerek yok.
Kıracağım kanka ben bu farma. Ben şu büyücünün anasını
Şu Trundle'ı düşürmek lazım. Ben kastım ha.
Ya kanka ben bu farmın anasını avradına.
Mami.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kanka?
Trundle 4 oldu ya.
Malum şeyle vurmuş.
Ben karşımda Veigar var sandım abi.
Abi farm ölüyor. Umut.
Xerath var zannettim.
Orunu keseceğim.
Ha.
100 can kalıyorum. Adamın farmı daha çok vuruyor.
Ada Trundle şey Ejder'de.
Benim acaba hoş olmadım.
Trundle Ejder'de.
Acaba hoş.
Minyonlar vurun oğlum. Çok güzel bir. Çok güzel.
Abi onun demek istemiyor ki.
Bot lane gelse diyeceğim de canları az ya. Kaç kaç. Ananı çok kötü attım. Neyse bir şey olmaz ya. Neyse iyi iyi. Tamam bizimki de şey alıyor. Hiçlik. Hiçlikten gelen bir melekti sanki.
Abi adam vuruyorum ben de ayak yiyorum. Bu nasıl bir şey ya?
Çok güzel. 450 gold.
Bak gene 200 can bak. Bu adam bir de şimdi kesecek. Şako. Şako ananın rahmine sokarım Şako.
Şaka ne yaptın lan orada?
200 can lan adam. Ama ne koy. <laughs> Ya Şako. Şako şako şako. Adam 200 HP. Ananın amına sokarım. Gel E at kalsın. Ölsün.
Öleceğim lan.
200 HP ya. Abi adam 3 200 HP. Ananın amına sok. Ananın amına. Kayıcı sokayım.
Deme öyle. Mami öyle.
Bak şimdi tüm dalgayı aldı. Şimdi tüm dalgayı aldı. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Oğlum kule altına giriyordu.
Orospu çocuğu.
Benim bir risk almam lazım.
Abi adam burada oynuyor. Amına koyayım şurada. Şurada amına koyayım burada kayıcıları gidiyor ya kanka.
Reset alsak mı ya?
Sıyırıyorum ya.
Ben bu işi bitiyorum kanka. Ben bu adamı hep yüzden bırakıyorum.
Neyse buraya pushlayalım. O farmı aldı.
Hep yüzden bırakıyorum ya.
Reset alalım.
Hep yüzden ya. Gelecek hep atacak kanka. Başka bir şey aslına gerek yok ya.
İyi. Farm kaçırdı baya. Lan arkaya bir vardı atsalardı var ya. TP'yi kullanmayacağım. Arabadayım zaten.
Ah bir de Turan gel.
TP atacağım da ölürsün ya. Oyna oyna oyna. Oyna koşma oyna oyna.
An enemy has been slain.
Vur vur vur. Ah be, bir ultilik canı kalmış ya. Neyse iyi TP'ydi. Bir de şey botu tapa vurayım.
Doğru. Ben ne atıyorum ona?
Bak E atarsa diyecek. Gel diyecektim. Hadi. Flash'ı var mı?
Yok.
Vur. İşte bu. Bak baba gelir.
Yok o 10 kat daha iyi jungle.
Gel gel. Late de var. TP'si var mı?
Yapısı var.
Tamam. Mid otoban mı? Ne alaka amına koyayım? Ben mid'e gidiyorum.
Abi bir hareket daha vardı ben sana bu arada.
Tamam tamam. Allah güzel. Bu seni biraz rahatlatır inşallah.
Biraz daha.
Biraz biraz. Ananı kanka vardı attığım yere bak, elim çarptı.
Okey. Nereye attın?
Buraya.
Abi gibi mi?
Şok.
Jungle otoban bizim.
CS atıyorum. Sıkıntı yok ya.
Abi adam salak gibi bota gidiyor ya.
Stack kasıyorum.
Adam salak gibi bota gidiyor ya.
Keşke bir tane red ward alsaydım. Neyse şunu fullleyelim. 325'te kalmış. Yani 325'te kalmış. Yani yok burada adam.
Alalım. Oy.
Hızlıca Q'yu Seraphine Şevket'ini dolduralım. Ben oynarım aslında burayı biliyor musun? Ah be şaka görsen keşke.
Allah'ım kuvar. Aa,
An ally has been slain.
ya öldü şimdi sikeyim. Kes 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 onu. Gerek yok. At ya abi ya, at onu ya. Allah'ın adamı şu altıyı bas. Kanka bu Umut
Slain an enemy.
Bayağı iyi oldu da gank yemem inşallah.
salak.
Trundle şey alacak ejderi.
An ally has been slain.
Sen nasıl salaksın kanka?
Ne oldu? <laughs>
Sen nasıl bir salaksın? Sen nasıl bir salaksın? Sen nasıl bir salaksın? Sen nasıl bir dal yarraksın ya?
Oğlum adam beni...
Ya çocuk.
Bu adam beni de kesmez değil mi? Keser ama. Ejder şey farma git, farma git. Farmın çok var.
Kanka bu amına kodum oynayış
Turret plating will fall soon.
Güzel. Serap bitti. 300 AP oldu. Ya oğlum siz nasıl 2v1 ölüyorsunuz ya?
Şako. Kanka salak en son ultiye bastı kanka. AD Şako en son ultiye bastı. 100 can ulti bastı salak. Yes. Kanka videodasın değil mi?
Ya.
Değil misin?
Niye ki?
Video değilsen bence ben bu çocuğun malum küfürleri etmeye başladım.
Videodayım, videodayım.
Okey.
An ally has been slain.
Şako. Şako.
An enemy is on.
Oğlum bu...
Annenin saati kaç lira? Kaç lira? Biraz da biz sikeyim. Ben sikeyim.
Abi ne yapacağım ki ben burada ya? Bizim jungle kadar. Beni mi pingliyorsun? Aphelios gerçekten mi ya?
Your turret has been destroyed.
Hacım ne yapayım ben?
Abi bu ne? Hocam. Abi adam iki vurdu. <laughs> İki vurdu. Üçüncü çıkart bana.
Öldüm. Neyse shutdown aldım.
Üçüncü çıkart bana.
İyi oldu ya.
İçeri giriyor. Bir vurdu flash at.
Onu da kes. Çok güzel oldu, çok çok.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Bu çocuk almayacak.
Benim için iyi oldu. Shutdown aldım. 532, 300'e 7.
Senin için iyi ya. Şako için kiralaması kötü oldu.
Tapa TP atayım mı?
Abi kule alacak. Kule alacak. Kule alacak. O kule her türlü alır. O kule her türlü alır kanka. Şey yapamam bu dalayarak da. Gelmesi daha iyi de orospu çocuğuna.
Has been destroyed.
Kanka 9 da vermişsin. Oha.
Ha, ne yapayım, dayak yiyip duruyor zaman bak.
Kanka tapa TP attım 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 koş. Ölme ölme gözünü seveyim, bekle bekle 2 saniye bekle geliyorum. Bana doğru kaç. Şey at, E'yi ulti atarken at. Oynadın oyunu.
Yaşıyorum.
Gel gel biraz. Diyeceğim de.
Vuramam.
Şako gör şako şako gör anasını. Ay canı yok.
Destroyed a turret.
Ya oğlum orada nasıl kesemedik ya mami ya.
Tamam, bana bir koyduğun canımı sana göstereyim.
Oynadın oyunu sik.
Kanka şu an bir yiyorum. İki de yemiyorum. Bir.
İşte o yüzden diyorum ya oynadın oyunu sik.
O adam hala buraya gelmiş. Ha, bu amına çocuğun bu topa gelmesi ben daha iyi durumdayım. Ama geldiğim işini sikeyim. Orospu geldi bir de para verdi ya. Orospu çocuğu.
Tam benim de bitti.
Son 200 gold'um var.
400 AP oldum. Robotumu alacağım mecbur.
Abi bu dedim ya katliam. Amına koyayım biz kral.
Hasar lazım takıma. Ya yapma ya. Oğlum adama vuramıyorum lan.
Abi adam gerçi pasif vuramıyorum. Acilen benim mahvolmuş Guinsoo almam lazım. Çok hızlısından. Mahvolmuş bitti de Guinsoo lazım.
Buraya atladı.
Ama o adam nasıl vuruyor biliyor musun? 3 tane sonra.
Yok.
Güzel diyeceğim de.
Az önce Kraken alacağım ya bu sefer. Öncelik Kraken yapacağım kanka. Şu an daha mantıklı. Bu iş iş yapar da. O tek
Piksel at al ya. Bak kodumun oğlu. Abi öldüm ya.
Abi görüşüm yok ki. Verme. Ben şu an vurma suçluyum abi şu an başlayayım.
Enemy rampage.
Ayşe.
Enemy double kill.
O!
Enemy killing spree.
Alo geldim arkadaşlar. Ne oldu lan?
Bir yedim.
Şaka gerçekten oynadığımız klasik Muhammed K diyebilir miyiz?
Umut bak kes ananı. Kanka bak.
Ya Mami sen hiçbir şey yediremiyorsun ki.
Kanka kazan. Bak kanka Trundle Game 2 beni bitirdi. Ben dakika 3'te gank yedim.
Kanka ben de yiyorum. Her maç ben de senden ben de yiyorum. Ben niye bitmiyorum? Her maç bir bahanem var. Bir kere de ki kötü oynadım ya. Ha, tamam jungle bir orospu çocuğu ama jungle bir orospu çocuğu ama birebir de öldün ya iki.
Kanka tamam kötü oynadım kabul ediyorum ama bunun ettiği jungle. Bunun ettiği jungle kanka. Bu adam gelmez hayır. Kanka ölürüm çünkü adam hep 10 can kaldı. Amına koyayım şakosu 10 can değerlendirirsin.
Allah Allah sürekli 10 can 10 can 10 can 10 can 10 can 10 can 10 can.
Kanka bak maçı izletirim. Hep amına koyayım farmı son bana bak izletirim.
Öldüm ya. Öldüm, izletsen ne olacak ama. Bana yardım.
Geliyorum. Bak bak red alıyor. Tamam tamam alıyor.
Eyledine sokayım. Bende kalsın bari amına koyayım. Sen niye alıyorsun?
Hadi yapacağım.
Bir boka yarıyorsun sanki. Arkadaşlar size Muhammed taklidi yapıyorum. Ananı.
Ha yalnız bir yiyorum ben.
Her videoda aynı.
An enemy has been slain.
Yarak. Helal lan. Ay, yanlışlıkla 2 kill aldı amına.
Hop. Aynen kanka yanında sport var amına koyayım.
Free'den.
O kadar değil lan, ben vurdum. Sadece vurmuş, hiçbir atmadı. Nereye gideceğim?
Adamlar hata yaptı. Çok açıldı. Aldın işte.
E tamam. Kanka ona adam bana bir koyuyor.
Birinci.
Başka bir şey yapamıyorum ki.
Allah aşkına düzgün oyna da kazanak. Vur amına koyayım. Vayne oynuyorsun ya. Zaten char vuruyor amına koyayım ya. 2 kill alsa. Lan farm keşişi bile kötü olur mu bir adam?
Keseyim. Ben bir zaten item alayım.
Bir de alak lan artık. Ben bu takıma ne yapayım abi? Bu takım yarrak. Allah'ım Allah'ım oynayışlara bak. Tam MK gameplay.
Onu kesen ha.
Allah aşkına. Kill bende kalsın da boşa gitmesin amına. Şu üçünde kalacağını arkadaşlar.
Kanka ket geliyor. Keser miydik ya?
Dur keseriz de dur. Base atacağım, TP'm var. Kanka Serhat aslında botta bir şey yok. Bot kötü. Beni zorlayan Trundle.
Tamam beni zorlayan bir şey mi? Orn'un tek atması.
Ya, o nasıl tek atıyor? Böyle oynarsan atar.
Kanka. Kanka ya adamın W'su Azemican yine besleniyor. Azemican vuruyor. Abi seri vuruyor lan.
Kanka sen de Vayne oynuyorsun Vayne.
Bir kanka Vayne ağzında sen başladı. Adamın benim yanıma ulaşıp bir tane vurması yetiyor kanka adam bana.
Tank katili amına.
1300 vuruyor lan.
Abi ya o nasıl yemedi?
Aynen siktir etme var bir de.
Lütfen.
Bir tane var bana. Ben de. Ne bir bakayım. Uçur ona. Tamam güzel.
Baba taşıyor, sen sakin ol. Klasik Kumudo.
Yaşım korkmuyor.
Taşıma gameplay. Aha! Lan lan gerizekalı uyuma.
Yakın nerede öyle?
Lan Atakan da anasını siktim. Ya orospu çocuğu. Ya anasını siktim. Ya Şako ananı avradını değerlerini ya. Ya değerlerini sikeyim Şako. Değerlerini sikeyim. Gel orospu çocuğu gel. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı avradını.
Kanka ben sana dedim orospu çocuğu diye. Post most bir şey var mı?
Başı yok. Bak hala gitmiyor.
Ah. Peygamberin yazması niye fetva sebebi ya?
Oğlum tövbe tövbe haşa. Ne diyorsun ya? Oynayışını sik. Sen oynadığın oyunu sik. Atakan da. Bir de yarrağın başına aldı. Bunlar dikey bir adam kesin.
An ally has been slain.
Abi ya. Lulu'nun yanında nasıl ölüyorsun amına koyayım?
An ally has been slain.
Lan TP buraya attı.
Teknik yapar.
Ya kanka ya. Top değil. Jungle değil. Bot lane.
Kanka top lane şu an işte.
İkisi de bot.
Şu an keserim. Şu an keserim o çocuğu ama.
Bakayım her maç aynı bir şey yaşıyorum. Dal dal dal. Ultin yok mu?
Yok. Olsa zaten geri. Ben sana.
Kanka orada orada. Vur iki tane ulti atacağım. Güzel. Ya!
Been slain.
Ben ne anlıyorum? Üçüncü pasif, pasif, gerçek 5.
Your turret has been destroyed.
Niye vuruyorsun oğlum? Alacaktım ultiyle ya.
Ben bu adamı kesmek istiyorum ya. Ghost of Korsam mı?
14. Kesemeyiz, kesemeyiz.
Birinci tur.
Buraya var hatta.
Ne varsa.
Dur dur, oradan falan var.
Of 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 nasıl aldım?
Abici ben gitmiyorsam bir bok vardır orada ya.
Gerçekten.
Ya var, 2 saniye önce biri vardı atmış amına koyayım ya.
Bas ki yok hepsini.
Double kill.
At.
Ölüşe bak ya, ölüşe bak ya. 3 saniye önce bunu buraya vardı atıyor, çocuk hala yürüyor ya. Sonra diyor ki Umut Trundle, Şako.
Ya dedim. Kanka R Q atıp şuraya adama dönecektim. Bir adım daha atıp ya. Amaçlarım var ama.
Kanka bak çok basit mantık. Şuradan şuraya birisi var bıraktı. Bir saniye önce vardı gördük. Demek ki burada bu adam.
Kanka ben şuradan şuraya adamı adıma bak şuradan şuraya geliyor mu? Şuraya şöyle taklatıp buradan adamı stun atacaktım. Ama sisil.
Abi, ya amına koydum şakası. Bir boka yara be.
O kastıkı maçı satıyor zaten kanka söyledi. Ve inanamayacağım sen anamı küfür ettin. Ananı sikeyim. Anana tecavüz edeyim. Parayla da değil amına zevk alacağım.
Tövbe.
Ya abi bir tane ejder al insan ya.
Gel ejdere gidelim gel. Gel ejdere gidelim gel.
Bir tane ejder alacağım.
Kaybedeceğim. Gel belki Trundle'ı tekleyeyim. Trundle'a bak.
Tamam.
Diyor ki takım salak. 3 tane AD var ama ben yine MR kasayım. Neden? Üçü de salak. Bir tane adam akıllı oynayan. Ben de Trundle yerine aynı şey olsam niye zırh kasayım ki? 3 tane AD olsa ne olur, olmasa ne olur? Bir dakika, bir dakika. Hadi be. Enti.
Abi emin sikeyim ya.
Şakoya bak. Ananı sikeyim şako senin. Ananı. Başla ya.
Turret has been destroyed.
En fazla satar zaman ne olacak?
Başla başla. Vur ya. Gelin vurun. Ananızı sikmeyeyim. Gelin vurun. Al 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 al. Al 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 Mehmet. True geldi. Şey True'ya vursaydın lan. Oğlum True'ya vursana.
Şuna bir tane vurayım. Şu anda bir tane vurmam. Şuna bir tane daha vursam. 3'te 3 var. Abi şuran bu arada siliyor.
Oğlum True'ya vursana True'ya.
Siklet zaten bitsin ya. Arkada Kate'i çıkartayım dedim. O Kate de sağlam vuruyor. Uf, o nasıl almadık abi biz? Çeyrek can alamadık bu adama.
Your turret has been destroyed.
Your inhibitor has been destroyed.
Ben bile kulesine ben report ediyorum kanka zaten. Ha, AP niye ulti çıkartma orada? Umut. AP'nin ultisi ne diyor kanka mesela? Ben onu merak ediyorum.
Your turret has been destroyed.
Hadi tut tut. Bitmez tut. Şakaya bak. Anasını sikime bak.
Baba orospu çocuğu Gökhan.
Tut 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 tut. Koş koş tut.
İsmini sikeyim.
Your inhibitor has been destroyed.
Tut tut. Ben geliyorum, bekleyin 10 saniye dayanın bana. 10 saniye. Minyon al bir şey yap. Geliyorum 3 saniye. 2, 1 geldim.
Your turret has been destroyed.
Geldim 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 1 saniye. Şeyi kestim.
Shut down.
AD carry'lerini. Ananı sikeyim öldüm. Ölmedim. Ulan bu adamı bir kere tutturdu, o da en kritik yerde.
Double kill.
Baron baron diyeceğim de. Arkadan şeyi kapatıyorum.
Ben var mı istiyorum?
Neredesin piç? Ulan ejderi aldık. O da bizim şeyimiz de amına.
İsmini sikeyim Gökhan gibi. Ananı 45 kere tecavüz edeyim amına koyayım. Bir kere de direkt almam ben bu orospu annesini sikerken.
Aha aha. Kapat kapat. Kapat. Mami sen neredesin?
Sana geliyorum. AP'ye geliyorum.
Ananı.
Shut down.
AP'ye yardım. AP'ye E at bir şey at adamı. Yok.
An ally has been slain.
Bize doğru kaç. Bize doğru kaç. Bize doğru kaç. Bize doğru kaç. Tamam.
Shut down.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Ben şu an.
Oyun uzadı. Neşe alamazlar belki en azından.
Ben de tutuyorum.
Sen tut wave'i tut. 16 olayım bari. Ultim olsun.
Ananı sikeyim 10 geliyor. 10 geliyor.
Kanka. Ya Orn değil, iki kişi geliyor. Mami Mami bir şey at. Geliyorum.
An ally has been slain.
Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam. Tek yedim. Geldi koç aktı sadece. Ona. Şunu vursana. Şunu.
Amına koyayım adam W bastı.
Amına koyayım.
Biliyordum abi.
Amına koyayım. Amına koyayım.
B ile Şako ne yaparak yazıyor ya.
Ben geldim.
Ya senin ben ananı sikeyim ya Aphelios ya.
Ne?
Ya sen ne mal bir çocuksun ya. Arkadaşlar bu çocuğu şaşırmak niye bu kadar zor?
Ya kes.
Bana mı diyor?
Evet. Sanki suç bende amına koyayım sadece. Kanka amına koyayım.
Aphelios'a bak.
Jungle farkı Allah Allah.
Aphelios da bu.
Allah. Ape de bok. Bir Lulu oynuyor. Bir sen oynuyorsun. Ben yarra yedim kanka jungle farkına. Bitirdi kanka beni Trundle. İki kere geldi oyunu bitti.
Bak <laughs> öyle topu beyin pikleyip intleyip küfür ederek yazmış adam.
Kim?
Ölene kadar platta kalacağım.
Allah'ını sikerim.
Oğlum oha videodayız. Oo. Arkadaşlar Mami'yi içeri.
Bir tane, bir tane, bir tane vasfın yok. Vasfın yok.
Kanka sen ben bu videoları atarsan sen içeri gireceksin ha.
Ufak ananın amına sokarım çocuk.